Bekle.
Lan mal zaten şeyde değil misin sen partide?
Evet değilim.
Yeah, parti yapıyoruz gençler.
Davet attım, kabul etmiyorsun ki.
Parti yapmak için parti yapmak lazım.
Görmedim. Maça girdim az önce. Şimdi CraftRise'dan geri çıktım, geri giriyorum maça.
Yeah man. Oh yeah. Kafamda bandana. Elim kim?
Oyundan çıktım, geri giriyorum.
Yeah. Öyle geri zekalı niye Erdoğan mal Erdoğan beni şey... Maç ayrılmayacağım. Oğlum ne yazacağım ne? Az önceki adamın ismi buydu Erdoğan. Lemon Sky.
Bak ne yazdım ben.
Oo, bu kim?
Ne yazdım? T'ye bas.
Ben.
Beyler resim çekiyorum. Roblox. Bir şeyler yapmaya ne dersin? İki el önümden çekil. Yeah. Ay kayıp balık Nemo değil mi lan yukarıdaki?
Şuna bak. Ya bu şey koyuyorum. Daha şeyim var.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Zorundayım. Bunu ben de yapmak istemiyordum.
Lan sen ne ara taş kılıç çektin lan?
Siktire git hile ya.
Oğlum 10 şey la.
Bu hile ya. Oo. Abi bak hileler gelmesin diyoruz, hileler geliyor ya. Ama hileler gelmesin ya.
Hile yok, makro var, hile yok.
E tamam işte makro hile oğlum bu oyunda.
Makro ne Çınar? Çınar siktire git, Erdoğan atar mısın lütfen?
Bu oyunda başka hile mi olur? Çınar bu oyunda başka hile olur mu oğlum? Makro hile.
Aynen Çınar duvar arkası görünme. <laughs> Ne demek?
Makro hile mi?
O da makro demek. Makro demek çok hızlı ateş etmek demek.
Onda iki zümrüt var ha, haberin olsun. Mavi geliyor.
Mavi biz değil miyiz amına koyayım zaten?
Oluyor. Oluyor.
Mavi biz miyiz?
Çapkın edasına kurban.
<laughs> Salaktır ya.
Bizmişiz.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Baba.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan beni lan ben!
Ana.
Birader bu sola diamond'ı kim yaptı?
Ebenin amı yaptı.
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya?
Kanka
Yardım. Erdoğan adamlar geldi. Tecavüz ediyorlar. Kralı ne yapıyorsun sen? Helal. Furkan 1 Furkan 1 2 3 4. Ya kardeş şimdi bak.
hayırdır yani.
Benim ağzımı açtırma. <laughs>
Anne ben bla. Bla bla.
Anlıyorum.
Papi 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 papi.
Kereta. Pape, pape.
Bu papi.
Avala kapu pu.
Ben kayıp balık Nemo'yu çok seviyorum.
3 tane bu kim bak?
Ona laf etmeyin.
Bak 3 tane zümrütüm var, basaya dönüyorum.
Ben
Saygılarım sevgilerim çerçevesi içerisinde.
Kaç. Önder kaç. Önder yavaş. Önder. Oh!
Evet, yeşil kimdi? Yeşil bizden mi? Bak yeşillere daldım ben.
Aslan kardeşim.
Hey man.
Hele kırım.
Oh my god.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Beyler tamam, sakin, anlaşabiliriz. 200 zümrütümü al. Ne oluyor? Ne oluyor? Oha! Ne oldu? Beyler, alo.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Anlıyorum.
Beni çok sinirlendirdin seni orospu. Küçük orospu olmak benim de hayalimdi. Ama ben de.
Ama sen de haklısın.
Ama sen de haklısın. Niye bağlanasın ki bir serseriye? Eğer ben seni affetsem, geceler seni affet.
Ne var ki bir serseriye. Eğer ben seni affetsem.
Anlıyorum.
Eğer sen olsaydın ben olmazdım. Sen oldun ben oldum. Küçük Furkan.
Arkadaşına kaçarsın bunu işte. Arkadaşına kaçarsın. Senden ben daha iyiyim ama sen arkadaşına kaçtığın için benden ne kötü olursun.
Siktir git evlat. Çok ciddiyim. Siktir git.
Evet Erdoğan, biz bir başka salona geçelim isterseniz. Bu oda doluymuş. Oo Nemo Nemo Nemo. Nemo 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 Nemo. Gel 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 gel.
Duran, anana küfür etsem anam.
Bara bara bara. Bere bere bere.
Bire bere bere bara bara bire bere.
Yardım yardım abi yardım.
Mitte misin? Sırık.
Mitteyim mitteyim arkandayım.
Sarı sarı kere sarı kapı.
Münü amunüm.
Eren abi.
Zigot. Zigot Çınar. Mitte abicim yanıma gel yanıma. Yanıma gelseydin ölmezdin. Geri zekalı ya.
Sen niye benim yanıma geldin? Adamlar beni kovalıyor. Bir sürü zümrütüm vardı. Bir sürü zümrütümün içinden
Amına koyayım şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin?
ben sana zümrüt
Lütfen yardım. Lütfen yardım. 3 tane zümrütüm var. Yardım dileniyorum. Evet arkadaş, aranızda yardım edebilecek varsa ona bir zümrütümü vereceğim.
yok.
Tamam zaten ben kendim gelirdim. İpineler sizi. Mesut 313. Hepsini alman lazım. <laughs>
Hayır, bunu kaçıp chest'ime koymak zorundayım. Kaç zümrütüm var?
16.
Ya ciddi bir şey soruyorum.
Opsi yapalım.
Ciddi 16 tane mi var?
Yo.
Anlıyorum.
Al bunları opsi yaparsın. Al bunları opsi yaparsın.
3 tane zümrütüm var. Ben 31 sıkma.
İki zümrüt getireceğim, şey yap. Opsi yap.
Tamam.
Oğlum daha eksik. Eren abi.
Ya Eren abi yapma ya.
Lan gerizekalı, senin zümrütlerine yapmadım ki.
<laughs>
Erdoğan abine attın sen kendi zümrütlerini. Ben kendi zümrütlerimle yaptım.
Hayır. Yo. Sana
Allah çarpsın bak şurada 3 tane vardı. Kendim de 3 tane getirdim. Bak beni var ya suç yerine koymayın.
Ya o zümrütü ben attım işte sana.
İdam. İdam.
İdam. İdam. İdam.
Geri zekalı Çınar. 3 zümrütü ben kendim aldım orada topladım. Mal ya.
Ya bak şimdi siz daha senin 3 zümrütün senin kendi chest'inde amına koyayım.
Çınar. Çınar. Çınar.
Hayır. Tamam sen öyle zannet.
Vallahi
Sen almadın, sen almadın tamam.
ben almadım zaten.
Ya bir de şey yapıyor ya. Oğlum bu bir şey.
Ben almadım oğlum.
Ya sal sal bari bunları bana sal.
Oğlum Allah çarpsın ben almadım.
Tamam şimdi çarpılacaksın zaten ya.
Ya Çınar ben aldım.
Bilgi.
Ne oldu şimdi? Ben aldım.
Bak geri
Sen almadın.
Çarpılacağım zaten. Ben aldım.
zekalı ya. Çarpılacaksın diyor ya, Erdoğan bir de bilmiyor he.
Adam bize gidiyor lan, siz hepiniz niye bitesiniz oğlum?
<laughs> Mal sen de mittesin.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
<laughs> Geri zekalı ya.
Yol kırıldı bro. Al shit man.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bende sıkıntı yok.
Derime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Bende.
Eren 3 tane zümrüt boşa gitti ha. Eren.
Aldım aldım, sıkıntı.
Siktir git evlat. Çok ciddiyim. Siktir git.
Lütfen.
Eren.
Beyler ölmeyin he.
Devam.
Opsi yapsak bile alırdı bu arada. Ne? Hadi sen vur ben vuracağım. Vuran vurana, kıran kırana.
Beyler ben de set çektim o zaman.
Çek oğlum. Başka ne yapacağız? Şimdi seni oradan öldürme vakti geldi küçük adam. Sen dağlardasın, tepelerdesin. Ben yerlerdeyim ve göklerdeyim. Göklerin... Neyi olayım ben göklerin?
Bay bay.
Şimdi senin göklerin dedesiyim.
Dedesi oğlum.
Şimdi senin ananı sikmem lazım. Geliyorum.
Ben Bay Kemal. Geliyorum. Ha ha ha.
Gelmeyene dövsünler yardım.
Geliyorum geliyorum, geri zekalı geliyorum. Lan sen Beyze gibi Beyze koşmuyor ki sen Beyze. Geldim.
Beyze koşuyor ama bu ne onları?
Hani nerede oğlum adam nerede? Sen kimden korkuyorsun? Kız kar ya. Hani oğlum adam yok.
Eren.
Tamam dur şu zümrütü bana sal, şu zümrütü bana.
Eren sahabe. Eren. Eren. Adamlar bize geliyor lan.
Geldim. Sağ
Bir bana alev tübla.
<laughs> bir şey olmaz.
Arkamdan adam geliyor. Arkamdan adam geliyor. Bizim ilk yolundaki kim?
Biliyorum görmemiş gibi. Hop.
Kim?
Ok atıyor piç.
Eren yeşiller bizi araya aldı lan.
Ya yeşil kimmiş amına koyayım.
Bu mal gitti. Yeşillerin biri elendi. Ha, ha.
Öbürünü de elemeye hazırım. Evet Allah'ım. Sana sığınıyorum bunu öldürmem için.
Derime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Göklerde kartal gibiydi.
Oh! Oh man!
Fuck you negro.
Eğer onu öldürmezseniz sizi öldürmek zorunda kalacağım beyler.